Dünyanın bütün kötülükleri gündüzleri saklanıyor da geceleri serbest mi dolaşıyor zannediyorsun? Dünya gündüzleri meleklerin, geceleri şeytanların mı? Karanlık gökyüzünün rengi ile değil, insanın kalbinin siyahlığı veya beyazlığı ile alakalı. Geceyi aydınlatan ilk emir insanın kalbine yer ederse, insanın kalbi yavaş yavaş tan yerinin ağarması gibi aydınlanır. Ama hakikatten uzaklaşırsa insanın kalbi gündüzün ışığında bile karanlık, hatta zifiri karanlık hale gelir ki o kalpteki kin, nefret ve pislikler karşısındaki bütün aydınlığı yer ve yutar. Kalbim temiz diyenlere sesleniyorum. Ey kalp, seni yaradanı kalbine oturtmadıkça beslediğin kinin, nefretin, bencilliğin ve sonunda yakınlarını kaybedişini seyreder durursun. Ey kalp, Allah'ın emir ve yasaklarının senin yararına olduğunu anlamadıkça bu dünyanın içerisinde sevilmeyen ve kaçılan bir yaratık olursun. Ey kalp, halbuki hakikatin yanında yer alırsan, dünyada işaretle gösterilen emin insan olursun. Soruyorum sana, dört kişinin sırtında giderken Hakk'a, sevilen, aranılan mı olmak, yoksa benden uzak Mısır'a sultan denilen mi? Selam ile.